Merhaba tüm gülen yüz çocuklarım ve saygıdeğer velilerim. Her videoda olduğu gibi sizleri kucaklıyorum. Sizleri çok özledim. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Hepinize ayrı ayrı buradan öpücüklerimi yolluyorum. Bugünkü etkinliğimiz sizin seveceğiniz bir etkinlik. Hamurla ilgili bir etkinlik yapacağız. Ben bu hamuru evde hazırladım. Eğer evinde oyun hamuru olmayanlar varsa evinde rahatlıkla hazırlayabilir. Şimdi kullanacağım materyallerim. Bu streç ya da alüminyum folyoların ruloları. Bunlar birazcık sert. Ben bunların üzerine şu şekilde silikonla şekiller yaptım. Yani bir sürü şekil. Ama eğer ki silikon tabancası yoksa elinizde para bandı veya elektrik bandıyla şu şekilde bunu böyle doladığınız şekilde bu belli bir yerden sonra yükseklik oluşturacak. Bu oluşturduğu yükseklik de biraz sonra yapacağımız etkinlikte hamur üzerine iz bırakacak. Şimdi gelelim etkinliğimize. Bu şekilde açıyorum. Bu oyun hamuru etkinliğini çocuklar muhtemelen hepsi sevecektir. Çünkü birçoğu oyun hamuruyla oynamayı çok seviyor. Burada yapmış olduğum şekiller şimdi şu şekilde hafif bastırarak oyun hamuru üzerine çıkacak. Eğer derseniz ki bizim bu şekilde yok, az önce söylediğim gibi şu şekilde de yapabiliriz. Yani kapak da koyabiliriz. Hemen gösteriyorum kapağı. Kapak da bu şekilde tümsek oluşturacağı için bakın o da bu şekilde tümsek oluşturduğu için iz bırakacaktır. Benim size önereceğim çarşamba günü etkinliği buydu çocuklar. Umarım bunu yaparken çok keyif alırsınız. Çok güzel vakit geçirirsiniz. Sizleri tekrardan sevdiğimi söylemek istiyorum. Çok özledim. Görüşmek üzere. Umarım keyif alırsınız. Bravo. Çok güzel oldu.
Ay çok güzel bak, gülen yüz, kalp. Çok güzel oldu.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Evet, çok güzel, başarılı. Bak gel. Gel Teoman'cığım, bak buna yapabilirsin tekrar. Ben bunu ters çevireyim. Hadi bakalım.
Ay.
Olsun.
Bastır, iyice bastır. Harika.